Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Seyit Budak var arkadaşlar.
La bir git.
Şu anda o da Clans oynuyor arkadaşlar. Biraz sonra bize dostluk savaşı verecek arkadaşlar.
Ne dostluk savaşlı askerlerim bitiyor.
Aslında dostluk savaşı isteyeceğim. Yok.
Ha.
Dostluk savaşı atacağım. Şimdilik arkadaşlar şu iksirlerimizi ve altınlarımızı toplayalım. Bu arada arkadaşlar gizli Tesla'mız olmuş. Şimdi arkadaşlar topları geliştireceğim. Topların seviyesi aşırı az arkadaşlar. Mecbur geliştirmek zorundayım. Nasıl olsa zaten bir saat bile sürmüyor. O yüzden bir sorun yok arkadaşlar. Büyüdüm. Arkadaşımızın çarı arkadaşlar. Göstereyim şimdi size şuradan.
Tak tak.
Nerede? Nerede ya?
Altın hep içerideymiş yanımda.
Bak arkadaşlar aslında altın ligdeydi.
Anam altın ganimet al.
Ama düştü.
Altın ikilik.
<laughs> Şimdi ziyaret edelim arkadaşlar. 67 seviye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köyü süper.
Çok da güzel.
Çok da güçlü değil ama yine de güçlü arkadaşlar. Şimdi bakalım neleri açık. 3 seviye yani öfkeye kadar her şey açık arkadaşlar. En fazla 200 tane adam üretebiliyor. En az 8 seviye kışlası var arkadaşlar. Dal kavuk ve birincisi var arkadaşlar.
En azından 100 binden fazla alsam.
Kore tane birisi klana katılmak istiyor, kabul edelim mi?
Evet.
Tamam.
En iyi bari iksiri aldım.
Ha, bu seni kabul etmiş. Oha. Şimdi bir tane bana dostluk savaşı istek gönder. Eren'e.
Hemen başa saldırım.
Arkadaşlar saldırıyor. Şimdi 120 askerlerimiz var. Şimdi arkadaşlar ilk başta şu havandan başlamak istiyorum. Onu niye oraya koydum?
Normal köylüm de orada değil.
Ayarlasana.
Hepsini oraya koyma bence. Zaten havan çok isim.
Hı-hı.
Bizim yanındakileri şey yapamıyor.
Şuradan hepsini göndereceğim. Şöyle olunca çok güzel gözüküyor var ya.
Orada kırmızı yerden koyma.
Tamam, şuradan başlıyorum. Şuradan koyunca çok güzel gözüküyor değil mi? Baksana şu sağ alt köşeye. Bak sağ alt köşeye. <laughs> Hala kendi kendine koydu. Benimki tam yere geldi. Senin ne gösteriyor? Abi. Bakalım şimdi arkadaşlar.
Öyle zaten.
Tesla şimdi barbarlarımızın haşadığını çıkarıyor.
Hele havan
Tabi sadece Tesla değil arkadaşlar. Okçu Kulesi, havan derken Kara iksir, bence kara iksir sonrasını oraya koymasın daha iyi olurdu. Bence. Sence?
bitti.
Evet, bitti arkadaşlar. Yüzde kaç aldık?
10.
%10 alabildik arkadaşlar.
Şimdi olan sen bir at, ben olan askerlerle ne yapacağım?
Şimdi arkadaşlar ben ana istek gönderdim.
İşte bak.
Mücadele atalım arkadaşlar.
Elinde olan askerlerle saldıracağım sadece.
Kaç tane var? Tamam.
Almak için saldırmayacağım ki.
Biz arkadaşlar canlı izleyelim. Bir dakika dur. Şimdi arkadaşlar şuradan okçuları göndermeye başladık. Oha, ben de çıkmadı abi. Daha yeni koydum. Sanki.
Yavaş zaten.
Hı.
Şuraya bir tane daha koy.
Barbarlar attı arkadaşlar. Okçuları da gönderdi. Okçular zaten alır arkadaşlar. Okçuların 4 mü?
Hı hı.
Bakalım. Şimdi şuradan bir mesaj var. Dayının klanı. Oha. Dayının gülü değil klan var.
Dyson'ın gülü. Evet. Onur Alp Aydın.
İyi mi?
Tabii ya.
Kaç level?
Bilmiyorum ki.
Türkiye'nin en iyi birinci klanı değil mi?
Ama yine de güçlü.
Niye herkes o klana gelmeyi istiyor ki?
Bilmiyorum.
Maalesef alamadı arkadaşlar. Barbar Kral olsaydı yine de alamadı. Çünkü havanlar, iki havan Barbar Kral'ın haşadığını çıkarabilirdi. Özel güçlü olmadığı için yani. Şimdilik eve dönelim çünkü maç bitti arkadaşlar. Şunları toplayayım.
Şimdi daha fazla asker var.
Hadi bas da. Domuz birincisi bas.
Ne domuz binicisi lan? Ben askerleri basmış zaten.
Bir dakika bir şeye bakabilir miyim?
Domuz binicisi basarsam dur bir dakika bir şey bak. İyi, 405 takır iksir almışız.
Bakabilir miyim? Bir şey.
Dur. Bak. Ana! Yanlışını paylaştım, olmadı bu. Yanlışını paylaştım.
%100 yenilmiş arkadaşlar. Bakalım.
Adamın saldırdığına bir bak. Bana bakarak onlara mı göstereceğim?
Adamı sardım. He?
Adam
<laughs> Yanlışını gösterdi. Gerizekalı. Vallahi gerizekalı.
Valkyrie'leri kullanamamış.
Nereye attı ki?
Elini üstten göndermiş.
Hani?
Aslında duvar kırıp bir de biraz deprem basıp
Oo, hepsini aynı yerden attığı için.
kara iksir için saldırdı bence diyeceğim de Valkyrie'yle niye saldırdı? Yalan mı?
Yani. Ama içeri sızmayı başarmış.
<laughs> Bir tek şey akıllı.
Oh, şu anda full'de arkadaşlar. Yani bu arada arkadaşlar Baba Kralı almayı düşünüyorum. Baba Kralı. Hı, benim baba kralım. Baba. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz.